Babam işte e, yetmişli yıllarda rahmetli oldu. Dayım beni getirdiğinde, ilk sanayiye getirdiğinde çocuğuz. Çift kabinli bed, Bedford'lar vardı. Bedford'ların içerisinde iki yıl yattım. Şimdiki gibi gel oğlum şuraya yap ne diyen yok. Eski ustalar Allah razı olsun. Belki dövmeselerdi bizi, belki biz bugün buralara gelemezdik. Benim ismim Hakkı Demirtuğ. Ben bin dokuz yüz altmış dört doğumluyum. Bizim rahmetli babam işte e, yetmişli yıllarda rahmetli oldu. Rahmetli dayım, o da rahmetli oldu. Mekanı cennet olsun. Bizim köye başsağlığına gelmişti anneme. Anama, anne, biz o adam ana diyoruz da anneme. Bacı ben bunu götüreyim. Ankara'ya da en azından bu çocuk kurtulsun dedi. Beni on iki buçuk yaşında Ankara'ya getirdi. Mekanı cennet olsun benim ustam Kayserili Yusuf Usta. O da namı değer bir ustaydı. Onun yanına verdi. Bunun dedi eti senin, kemiği benim dedi Yusuf dedi. Ben dayımın yanında bir yıl kaldım. Orada kalıyordum. Şimdiki gibi saat beşte altıda iş yerleri kapanmıyordu. Gece ikide üçte eve varıyordum. Yengem de rahmetli oldu, dayımın eşi. Kadıncağız o saatte kalkıyordu, bize yemek hazırlıyor. İşte elimizi yüzümüzü yıkattırıyor. Bugün benim yüzümden yengemi dayım kavga ettiler. Kül tablasını fırlattı. O da yengemin elini buradan kesti. Ben kendi kendime dedim ki ben bir daha dedim bu eve gelmeyeceğim. Benim yüzümden dedim yengem dayak yedi. Hayatım ondan sonra Yus-, Kayserili Yusuf Usta'nın yanında çift kabinli bed, Bedford'lar vardı. Bedford'ların içerisinde iki yıl yattım. Yine ustam mekanı cennet olsun. Kış günü beni kapıyı açmış, ben orada yatarken oğlum sen burada mı yatıyorsun? Dedim ki usta ben burada yatıyorum. Bizim Feyzi Usta'ya dedi ki al şu beş yüz lirayı dedi. <clears throat> Git bu çocuğa bir ev tut. İşte somyasını, tüpünü, müpünü al dedi. Sağ olsun Feyzi Usta da bana bir ev tuttu. Ben orada kalmaya başladım. Dayım beni getirdiğinde, ilk sanayiye getirdiğinde çocuğuz. Yani on iki buçuk yaşında olan bir çocuk.
Şimdi acaba bir taraftan korkuyorsun. Şimdiki gibi gel oğlum şuraya yap ne diyen yok. Bizim bir tane Dursun Kalfa vardı. Anahtar ister. İki dakika geç kal. Lan nerede kaldın? Deyin tokadı yapıştırdığı zaman bir de öbür taraftan öbür kalfa gelir vurur. <coughs> Şimdiki gibi şey değil ki. Dayak yiyeceğiz diye biz takımları akşam silip üstü bile temizliyoruz, dükkanı temizliyoruz, talaşı döküyoruz. Ki sabah uğraşmayalım diye sabah altı buçukta da geliyoruz. Ustalardan <laughs> önce sağ solu bir daha <coughs> kontrol ediyoruz. Şimdiki gibi takım tezgahı yok. Bir şey yok. Ustaya gidiyorsun, usta bu beni diyor. Git oğlum diyor, senin vardır bir bok işin diyor. Ondan <laughs> dolayı çarpmıştır diyor. Askere gidene kadar Kayserili Yusuf'tan yanında çalıştım. Askerden geldikten sonra otobüsten indim, eski garajlarda köye gidecektim. İskitler Caddesi'nde gidiyordum. Dedim ki köye gideyim geleyim, dönüşte bir iş bakayım da gelince burada çalışayım. Bizim Bayram Ustam'ın dükkanıymıştı. Adam dedim ki usta adam lazım mı dedim. O da dedi ki lazım. Ben dedim bir hafta sonra başlayayım. O da çalışırsan hemen şimdi başla, çalışmazsan gelme dedi. Ben otobüsten indim, köye gitmeden tekrar orada çalışmaya başladım. Orada elli N C arabalarıyla tamir etmeye başladım. Ben orada üç ay ustabaşılık yaptım. Ustabaşılığımın sonunda da iki dükkan yan yana böyle, bir tarafı Bayram Usta'nın, bir tarafı da Murat Usta'nın dükkanıydı. Murat Usta bizim yedek parçacı bir arkadaş vardı. Ona demiş ki bu ustayı ne yap ne yap, bana bunu kandır. Benim karşıda yer var, oraya alayım. Orada iş ortağı olarak çalışsın diye. Ben de o da rahmetli oldu. Murat Usta'yı hiç sevmezdim. Ya usta ben bunu sevmiyorum dedim. İşte Allah kısmet etti. Murat Usta bizi bir türlü kandırdı. Mekanı cennet olsun, o da <laughs> rahmetli oldu. Bana dedi ki gel oğlum, burası dedi işte benim yerim. Sen de dedi tabelaları yaptır. Burada dedi yarı yarıya ortak olarak dedi başlayalım dedi. Bizi, ben de gittim. O zaman tabelalarla tezgahları yaptırmaya yüz on lira neye para istiyorlardı. Köye gittim. Para yok. Abime dedim ki abi bana yüz on lira lazım. Ondan sonra o da bana dedi ki ben nereden alacağım dedi. Neyse tamam abi dedim, sen verme canın sağ olsun dedim.
Saat akşam sekiz buçuk. Ben Kırıkkale Deliceliyim. Köyden Samsun yoluna yürüyerek geldim. on bir kilometre. Akşam saat dokuz, dokuz buçuk sıraları otobüste gelmiyor. Bir tane ambulans geliyordu. Ona el kaldırdım. Beni sağ olsun sitelere kadar getirdi. Biz orada geri eve geldim oradan. Bir de baktım abim sabah altı gibi geri çıkmış gelmiş. on tane koyunu satmış. Bana yüz lira para getirmiş. Kardeşim anca bu kadar para bulabildim diye. Ben de onunla başladım işte. Tezgahları yaptırdım, tabelayı. İlk yerimi bin dokuz yüz seksen altı yılında Atasanayi'de, İskitler Caddesi'nde, Atasanayi'de Hakkı Usta olarak elli N C üzerine başladım orada. İki yıl orada çalıştım. İki yıl sonrasında da işte orası yıkılınca biraz hayat hikayem çok uzun. Ben de işimi çok severek yaptığım için kendime hedef koymuştum. Dedim ki şu yıl şuraya geleceğim, şu yıl şuraya geleceğim. Allah nasip etti. Ben dedim iveco yetkili servisti olmam lazım. Sağ ise kulaklar çınlasın. Bir modda o zaman Ormak'tı, Kadir Bey vardı. Abi dedim bana iveco yetkili servisliği verin. O da dedi ki şu an dedi veremeyiz ama ben dedi senin için dedi gereken şeyleri yapacağım. Ondan sonra sen dedi bekle. Bir gün gelirler dedi sana verirler dedi. Allah razı olsun. Yıl ee, doksan iki yılında ben pardon doksan dört yılında Ankara Şaşmaz'a geldim. Burada iveco yetkili servisi oldum. İlk firmamı kurdum. kurdum. Hayalimdeki bir limited şirketiydi. Bir de hayalimde sıfır altı H D sıfır yetmiş bir plaka aracı alacaktım. Onu da nasip etti bana. Onu da aldım. iveco yetkili servisi olduktan sonra bizim otoyol pazarlamanın Galip Bey vardı. Biz bayağı bir uğraştıktan sonra bana bayiliği verdiler. Ben de Galip Bey'e, bizim Galip Deniz, dedim ki müdürüm ben firmamın ismini sizin dedim şeyinizi kullanabilir miyim?
O da dedi ki olur dedi. Ondan sonra ilk başladığımızda bana sordular. Dediler ki böyle böyle bu nedir? Ben dedim ki bu bizim müdürümüzün soy ismi. Ben onu dedim yaşadıkça onun soy ismini de kullanacağım dedim. Ondan dolayı biz Deniz Otoyol olarak firmamızı kurduk. bin dokuz yüz iki bin, e, iki bin dört, iki bin altı yılına kadar Deniz Otoyol'la devam ettik. Sonradan iş büyüdü. Buradan kendisine de Oğuz Pircivanoğlu müdürüme de minnettar borçluyum. O, o da bizi desteklediler. Ondan sonra biz Ankara Deniz A Ş olarak Limited şirketinden A Ş'ye geçtik. Şu an hedeflerimizin tamamını, o yıllardaki olan hedeflerimin tamamına ulaştım. on üç tane firmadan holding seviyesine geleceğim dedim. Allah onu da bana nasip etti. iki bin on üç yılında o seviyeye geldik. Ondan sonra da işte bir bazı tatsız olaylar oldu. O nedenle gerisin geri biz Ankara Deniz Otomotiv A Ş olarak yolumuza devam ettik. Şu an biz de Karsan yetkili servisti, Gazelle yetkili servisti, Aliston Şanzıman yetkili servisti, Safkar, Klimart, bunların bu firmalarla yolumuza Ankara Deniz Otomotiv olarak devam ediyoruz. Elimizden geldiği kadar da yolumuza böyle işimize sarılarak, severek çalışıyoruz. altmış tane personel çalışıyor yanımızda. Aşağı yukarı e, otuz dönümün üzerinde iş yerimiz, otuz dönümün üzerinde kurulu iş yerimiz. Servisimizde mekanik, kaporta, elektrik, karosör, aklına ne gelirse A'dan Z'ye tüm araçların işlemlerini yapıyoruz. Müşteri potansiyelimiz çok yüksek. Günlük yüz yüz otuz araca hizmet veriyoruz. Biraz eleman sıkıntısı çekiyoruz. Eleman da olmuş olsa biz günlük iki yüz araca neye hizmet verecek kapasiteyiz ama eleman olmadığından dolayı ondan sonra orada da çaren yok. Şimdiki eski ustalar Allah razı olsun. Bizi belki dövmeselerdi bizi, belki biz bugün buralara gelemezdik. Şimdi bizim yanımıza stajyer çocuklar geliyor. En fazla çalışan okuldan, mesela Şaşmaz Çıraklık Okulu'ndan biz on altı on yedi tane stajyer alıyoruz. Bunun yıl sonuna kadar ya iki tanesi kalıyor ya kalmıyor, hepsi kaçıyor.
Abi iş diyor, zor iş bu diyor. Elim yağ oluyor diyor ama <clears throat> elin yağ olacak ki ekmeği kazanasın. Çırak son dönemde işte çıraklık okulları devreye girdi. Liseleri bir gün yaptılar. Ondan dolayı şu aralar biraz çırak çok ama o da çocuklar anasıyla babasıyla geliyor işe. Babası çocuğuna ilk önce buna kaç lira vereceksin diyor. Biz zaten çocukların maaşını veriyoruz. Çocuk babası öyle derse çocuklar da çalışmıyor. Biraz o sıkıntılarımız var. Onun haricinde de işimiz çok iyi. Yolumuza devam ediyoruz.